Evet agalar, Rulet Man'den efsane yepyeni bir videodan daha merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyerek başlayacağım. Aklımda güzel şeyler var. beş K'lık bakiyemiz var. Bugün, bugün aklımdakileri oynayacağım. Oyunu anlatmayacağım. Tutarsa zaten yorumlarda çıldırıp soracaksınız. Sizlerden ricam, eğer bu video olursa, aklımdaki gibi olursa, kaç attın, on beş attın, çok güzel, çok güzel, anında on K iki katı. Aklımdaki gibi bir video olursa eğer şunu yapacağız. Sizlere bir çekiliş, nakit çekilişi, hakkınız çünkü bu. Ama tek şartım bu videoya otuz beğeni gelmesi ve yorum yapana kadar bu video özel gelirse eğer, video bu video olmuş olursa kanalda görürseniz yorum yapın, bütün yorumları cevaplayacağım. Hadi bakalım. Bu tur girmedim. Girmedim. Oyunu izlemem lazım. Ben e, bu ondan öncesinde de oyunu izliyordum. Sürekli oyunun takibindeydim. Aklımda belli sayılar var. Tek koyup tek alıp tek vurmak istiyorum. Evet, çok güzel. Çok güzel. üçten <laughs> neyse. Neyse, Türk Telekom mesajında gördüğümüze göre devam edebiliriz. Evet agalar. Bak. Şimdi bir on yedi patlar mı düşüncesiyle girdik. Baş çıktı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi bak, düşünceme göre yirmi beş, on beş, on yedi. Bunlar gelebilir. Böyle tahmin ediyorum. Bakalım. Bakalım öyle mi atacak? Biz yine Zero'nun sol tarafını kempledik garanti olsun diye on yedi yirmi beşe dokunmadık. Düşüncelerimde yanılayım bu sefer. Yanılmak istiyorum çünkü girmedim. Aynen. Tire sol attı. Hiç sıkıntı yok. Devam. Bu sefer düşündüğümü alacağım. on yedi, on beş, yirmi beş. Bakalım atacak mı? Hadi, hadi aslanım. Bak güzel bir video olsun. İzleyenler çıldırsın. Hep, hep birlikte patlayalım. At be. At. Bir yirmi beş at. Sıfır ne alakası sen bak. Yine çıldırtmaya başladı bu amına koyduğumun sıfırı beni.
Dok atacak ya. Bu sefer dokuz atacak. dokuz atacak. Ya komşu da atabilir ama dokuz atacak. Sıfırın ardı dokuzdur. Hadi aslanım. dokuz at. Hadi. Hadi bak. Önder kardeşimiz aşağıda yazıyor. Ben kazandım. dokuz at. Nice amına koyayım. Do ay yetmiş beş K dokuz. Nice. dokuz. Bak bu oyun bilgisidir, tamam mı? Bu oyun bilgisidir. Oyun okumanın verdiği şeydir bu. Agalar bakın, yıllarca oynamanın verdiği bir yetenektir bu. Bak oyunun içinden geçiyorum. Oyunu okuyorum. Köpek gibi oyun takip ediyorum. Bakın o kadar çok oynadım ki artık bu oyunu. Neden sonra ne atacağını, oto rulette bile olsa ne atacağını biliyorum. Yes amına koyayım. seksen K beş ile başlamıştık. Kaç dakika? dört dakikada seksen K. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Dağıtıyorum. Videonun beğenisi otuz olsun. Hadi bakalım.